Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Şimdi elektrik akımı ile ilgili olaraktan bir şeyler yapacağız. Konuyu şu andaki tabii ki de güncel MEB kitabına göre çözümlüyoruz, anlatıyoruz. Onu da tekrar belirtmek isteriz. Bazı kavramları tabii verilmesi gerektiği gibi, verilmesi gereken sırada verdim ben. Yani bu elektrik akımı ile ilgili şöyle bir sıkıntımız var. 11. sınıfta öğretilen bir kavram var. Noktanın potansiyeli ve iki nokta arasındaki potansiyel fark diye bir kavram var. 11'lerin ikinci döneminde gösteriliyor. Bunu gördükten sonra elektrik akımı gösterilse tabii ki de daha iyi olur. Çünkü ilk önce durgun elektrik öğrenilir. Sonra akan elektrik, yani elektrik akımı öğrenilir. Ama ne yazık ki bu konu 10. sınıfta. Onun için de potansiyel, potansiyel fark kavramı biraz havada kalır. 10. sınıflarımız biraz affedecek. Burada anlatmaya çalışacağım. Şimdi efendim akım şiddeti ilk kavramımız, tamam mı? I ile göster, I ile göster önemli değil. İşte I dediğimiz akım şiddetinin birimi amper. Birim zamanda iletkenin kesitinden, dik kesitinden geçen yük miktarına biz akım şiddeti diyoruz. Yükün birimi kulon, zamanda saniye olarak karşınızda. Temel büyüklüktür akım şiddeti, aynı zamanda da skalerdir, onu da belirtelim. Şimdi tabii ki elektrik akımını hangi ortamda kim hani sonuçta nasıl diyeyim aktarıyor? Katılarda diyoruz ya, katı iletkenlerde tabii ki de işte ne olacak? Elektronlar. Sıvı çözeltilerde iyonlar. Evet, bu artı olur eksi olur bilemeyiz. Gazlarda normal şartlarda aslında elektrik akımını çok başarılı bir şekilde iletmiyorlar. Ama işte sıcaklığı artırırsanız, basıncı düşürürseniz yani o zaman tabii ki de iletkenlik söz konusu olabiliyor. Örnek olarak floresan lambalar verilebilir. Çubuk şeklindeki neon o da olabilir. Plazma zaten yani maddenin dördüncü hali olarak karşımıza geliyor. Yani iyonize olmuş gaz demek, artıları, eksileri, iyonları bulunan bir ortam. Onlar zaten yani sonuçta yani hem elektronlar hem de iyonlar bu işin içine girecektir. Şimdi ben burada bilerek hani ÖSYM'nin de daha önceden sormuş olduğu bir soruya gönderme yapmak adına, eğer bir ortam varsa işte hani gaz dedik ya, işte düşük basınç, efendim siz söyleyin sıcaklığın biraz artırıldığı bir ortamda hani böyle bir şey yaptık. Bir şekilde elektronlar bu tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa doğru da işte Q1 gidiyor. Bunların hepsi T saniyede oluyor diyelim ki. Sen burada çıkarma işlemi yapmıyorsun. Bunun yükü eksi diye eksiği getirmeye kalkmıyorsun. Burada beton gibi Q1 artı Q2 deyip, yani önemli olan buradaki trafiktir deyip, hani ne tarafa gittiği önemli değil deyip hani sonuçta elektrik akımını yazman gerekiyor. Ama Elektronların hani eksilerin bu tarafa doğru gittiğini düşünürsek buranın artı, buranın da eksi olması lazım. Klasik eksi artıyı çeker tadında. Elektrik akımını da sormaya kalkarlarsa her zaman tabii ki de artıdan eksiye doğrudur. Elektrik alan yönündedir. Şimdi burada peki ne anlatmak istiyorum ben? Akım şiddeti, hani akım nasıl akıyor? Şimdi burada anahtarı kapattığınız zaman ne oluyor? Bak bunlar özdeş küreler, tamam mı? Artı 5Q var. Eksi Q var. Bunu toplarsın 4 kalır. Burası artı 2Q olacaktır. Burası da artı 2Q olacaktır. Peki nasıl bir yük akışı olacak? Bunu tabii ki de şunu söylememiz gerekiyor. Pratikte artı 2Q artı 2Q dedik ama yani sadece eksiler hareket ediyor. Buraya şimdi bir tane böyle bir eksi Q gelse ne olur? Şöyle bir yazalım. Burası neye düşer? İşte yani tek tek yapıyorum. Artı 4Q'ya düşer. Ben eksi Q kaybettiğim için nötr olurum. Dikkat. Bir eksi Q daha gelirse ne olur? Şöyle bir tane daha. Burası işte artı 3Q'ya gelir. Ha, ben ne yaptım? Tabii ki eksi Q kaybettiğim için artı Q'ya dönüştüm. Bir tane daha eksi Q gelirse böyle dengeyi sağlamaya çalışıyoruz. İşte burası artı 2Q oldu. Burası da artı 2Q oldu. Şimdi ben bunu neden gösterdim? Sadece ve sadece elektronlar hareket eder. Ama elektrik akımının yönü artıdan eksiye doğrudur. Yani sonuç olarak bu kavram tabii ki de ilk deneyler hani şu çözeltilerle alakalı olarak hani yapılıyor da o zamanlar elektron kavramı yok. Orada artıdan yani artıya bağladıkları nasıl diyeyim, İşte anottaki elemanın hani o mesela gümüş kaplama yapacak, tamam mı? Oraya gümüş çubuk koyuyor. Onun eridiğini görüyor. Diğer tarafta eksiye bağladığı çatala toplandıklarını görüyor. İşte o zaman diyor artıdan eksiye doğru bir şeyler gidiyor olmalı diyor. O elektrik akımının seçimi o. Ama tabii ki de elektron hareketi bu şekilde. Elektrik akımı bu tarafa doğru oldu. Tamam mı? Şimdi peki bu ne zamana kadar devam ediyor? Onu da bir belirtelim. Bunların işte potansiyelleri, bakın 10. sınıflar, özür dileyerek söylüyorum. Yani bunların potansiyelleri birbirine eşit oluncaya kadar devam ediyor. Sen ne kadarını bileceksin? Potansiyel ne demek? Yükü kürenin yarıçapına böldüğün zaman elde ettiğin kavram senin için potansiyel olsun. Bu kadar. Yükü yarıçapa böldüğün zaman bakın ikisinin de sonuç olarak nedir? Gördüğünüz gibi potansiyelleri şu anda eşit oldu. Peki nasıl başlayacaktı? İşte elektrik akımı yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru gider. Burada lütfen işarete dikkat edin. Yani burada 5 eksi 1'den büyüktür. Hani bu mantıkla yapıyoruz. Skaler olarak bakıyoruz. Tamam mı? Aman diyeyim ha. Yani mesela eksi 4 var karşında. Eksi 1 var. Burası tabii ki de senin için potansiyel anlamında daha güçlü. Bunu bir belirtelim. Yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru elektrik akımının gittiğini söyleyebiliriz. Bir kez daha. Bu da 11'lere ve 12'lere Bir küpe olsun kulağınıza diyelim. Şimdi efendim bu mantıkla potansiyel farkı gene ifade etmeye ben tabii çalıştım. Birim yük dediğimiz bir kavram var, tamam mı? Bir kulonluk birim yük. Evet, artı bir birim yük. Devreyi dolaşabilmesi için gerekli enerjiye denir. Şimdi durduk yerde mesela ben burada artık hani şöyle yapayım, hadi atıyorum, tamam mı? Şurada hatta aslında gelmedik oraya ama işte kendi kendine 10. sınıfının elektrik akımını koyarsan bazı eksiklikler oluyor. İşte bunları anlatmak zorunda kalıyorsun. Buraya biz neden üreteç bağlıyoruz? Burada çünkü bakın buradan herhangi bir şekilde elektrik akımı geçmiyorken buranın enerjisiyle burası dediğim mesela K olsun, burası da L olsun. Bunların enerjileri birbirine eşit olduğu için, potansiyelleri birbirine eşit olduğu için herhangi bir şekilde hareket olmaz. Şimdi sen buraya yani sonuçta bir pil bağladığın zaman işte bu iki nokta arasında enerji farkı oluşturursun. Ve birim yükün, yani bir kulomluk birim yükün buradan buraya gitmesi için gerekli enerjiyi ona vermiş olursun. İşte biz buna potansiyel fark diyoruz ve birimini tabii ki de voltla ifade ediyoruz. Şimdi bir üreticin bir yere bağlı değilken bir laf daha var da böyle karşına bir tane üreteç geldi. Pil. Mesela pilleri de böyle gösterelim. Pile baktığınızda şu sivri yeri artıdır, düz yeri eksidir. Ve kalem pilden bahsediyorsak standart olarak bunlar 1,5 volttur. Ona da bir dokunuş yapmış olalım böyle. 1,5 volttur. Silindirik kalem piller. İncesi kalını fark etmez. 1,5 volttur. İçindeki kimyasal maddenin verdiği reaksiyondan dolayı. Büyük pil olması, hani ince pile göre daha kalın bir çapa sahip olması onun ömrünü uzatır. Yani o anlamda. Şimdi der ki bir yere bağlı değilken böyle dururken uçları arasındaki potansiyel farka, yani verebileceği enerjiye üreticin elektromotor kuvveti, yani EMK, EMK ne diyorsanız epsilonla gösteriliyor. Lise düzeyine geldiğin zaman artık bu hani ilkokuldaki şundan kurtuluyoruz yani, kusura bakmayın, neyi bulacaksan onu kapatacaksın diye ve artık tabii gene Ohm yasasında bahsediyoruz da epsilonla gösterildiğinde de şaşırmayın. Elektromotor kuvvet demek, mesela elektromotor kuvveti 20 volt olan üretici devreye bağladık. Yani devreye verebileceği sonuçta nasıl diyeyim enerjinin bir ölçüsü olmuş oluyor. EMK diye de geçiyor. EMK diye de geçiyor. İşte EMK'sı atıyorum kafadan 15 volt olan üretici şekildeki devreye bağlı. EMK ne ya demeyin, EMK ne ya demeyin, hani elektromotor kuvvet, pilin enerjisi anlamında. Şimdi tabii ki de Ohm yasası. Bir tane direncim var. Bu lamba olabilir, başka bir şey olabilir. Neyse ne, bir tane pilimiz var. Artıdan eksiye doğru şöyle elektrik akımının gittiğini biliyoruz. E yerine V de yazabilirsin. Hangisi hoşuna gidiyorsa onu yaz. Hangisine alıştıysan onu yaz. Şimdi Ohm yasası der ki bir amcanın tabii ki de soyadı. İşte pilin, özür dilerim, direncin uçlarına bağladığınız, yani o uyguladığınız potansiyel farkın Direncin üstünden geçen akımı oranı her zaman sabittir. İşte biz bu sabit orana iletkenin, o arkadaşın direnci diyoruz. Ve sonuçta buna da V dersen, hani sonuçta istersen E bölü I eşittir R yaz. İstersen V bölü I eşittir R yaz. İstersen i'yi beğenmiyorsan onu da I yap. Yani sonuçta V eşittir I çarpı R'ye vır vir ona geliyoruz. Burada birimler nedir? Burası volt tabi. Amper demiştik. Evet. Yani direncin birimi de ohm diye gelecek. Ohm yazabilirsem tabii. Evet, ohm. Şöyle de bir enteresan omega'dan gelme, büyük harf omega'dan gelme bir sembolü var. Şimdi burada başka neler var elimizde? Yani grafik isterler burada arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi burayı potansiyel fark diye yazarlar böyle, potansiyel fark. Burası 0 olsun. Burası da işte akım şiddeti. Akım şiddeti. Tamam mı? Tabii senin şurada elde ettiğin şeyin, hani bu oranın sabit kalması olayı buradaki eğime yansımak durumundadır. Böyle efendim işte bu kadar potansiyel fark uyguladık bir dirence. İşte üzerinden de bu kadar akım geçti falan diyerek sen onun hani direncini burada bulabilirsin. Eğime baktığın zaman geliyor. Bakın burası nedir? V'dir. Burası nedir? İ'dir. V bölü I nedir? Yani sonuçta R'yi verir. Bu mantıkla düşünebiliriz. Ohm yasası dediğimiz o. Yani iletkenin burada, yani sonuçta direnç de olsa elektrik akımını geçiriyor işte. İletkenin uçları arasındaki potansiyel farkın üzerinden geçen akım oranı her zaman sabittir. Fizikte de bir şeyin bir şeye oranı sabitse sen bir yasa buldun demektir. Evet, geldik direnci etkileyen faktörler, klasikler. İletkenin uzunluğu artarsa direnç artar. Uzatmayacağız. Ben bunları zaten özet olarak geçiyorum şu anda ama gene her şeyi yazmışım. Özetlediğimde eksilttiğimi düşünmeyin. Yani bunlarla ilgili ayrı ayrı videolar çektim. Lütfen elektrik akım videolarına bakın. Şimdi iletkenin kesit alanı kablo ne kadar kalınsa oradan elektrik akımı tabii ki de daha rahat yani geçecektir. Daha rahat akacaktır. Kesit alanı arttırırsanız direnç azalır. İletkenin cinsi, yani senin yapında, atom yapında ben ne olduğunu, neden öyle olduğunu konuşmak zorunda değilim. Neden demir işte bakıra göre daha kötü bir iletkendir ya da daha çok direnç gösterir, ne bileyim ben. İşte biz ona öz direnç diyoruz. Rho ile gösteriyoruz. Rho diye okunuyor böyle. Şöyle birkaç tane gene yapayım. Şöyle. Tamam mı? Yani bu artık duruma göre değişiyor. O öz direnç artarsa direnç de artmış oluyor artık. Yapacak bir şey yok. Hangi madde neden öyle davrandı onu konuşmuyorum. Şimdi bunları toparlarsam şöyle bir şey geliyor. Evet. L bölü A şeklinde. Bazen buna S diyorlar. Fark etmez. Sizin bileceğiniz bir şey. Ben burada ekstra bir bilgi vereyim. Devlet kitabında bu veriliyor mu verilmiyor mu bilmiyorum ama genellikle çoğu maddede sıcaklık artarsa direnç de arkadaşlar artar. Bunu söyleyebilirsiniz. Bu kadarı bizim için yeterli açıkçası.
Devam edelim bakalım. Şimdi direnci etkileyen faktörlerden yola çıkarak o zaman ben iletkenin uzunluğu artarsa direnç artar dedim ya. Yani sonuçta o zaman öyle bir şey yaparım ki ben. Bu tabii hani sembol olarak böyle gösteriliyor. Herhangi bir devre elemanının sembolünün üzerine şöyle çapraz bir ok getirildiği zaman o onun ayarlanabilir olduğunu gösterir bize. Mesela ben başka bir şey söyleyeyim. Sığaç diye yük depolayabilen bir devre elemanı var. Eski adıyla kondansatör. Sembolü de böyledir. Şimdi 10. sınıflar şaşırmasın. 11'de görülen bir koru bu. Yani panik yok. Sadece şunu sağlamlaştırmaya çalışıyorum. Bu normal değeri belli olan bir sığaç. Ama üzerinde yine şöyle çapraz bir ok olursa bu o zaman ayarlanabilir sığaç demek. İşte bak direnç sembolü var. Üzerinde çapraz bir ok var. Bu onun ayarlanabilir olduğunu gösteriyor. Şimdi biz tabii sorularda karşına bu şekilde yani çıkıyoruz. Ne işe yarıyormuş Reosta? ÖSYM bunu bile sormuştur yani. Ayarlanabilir direnç olduğunu bir kere unutmayın. Ne işe yarar derseniz başka bir şey. Bu ne olduğu bak dikkat et. Ne işe yarar deniyor. Bağlı bulunduğu tel üzerinden geçen akım şiddetini düzenler. Direnci arttırırsan akım azalacaktır ya da tam tersi. Mesela şu anda evlerimizde belki kullanıyoruzdur. Bizim evde yok mesela. Hani abajur gibi bir şeyler oluyor böyle kitap okurken ne bileyim bir düğmesi var böyle şey böyle diktör böyle kablo geliyor böyle kutu gibi bir şey var böyle, tamam mı? Şurada yanda şöyle bir silindirik bir şey var. Sen bunu ileri geri yapıyorsun böyle ses açma kapama düğmesi gibi. Yani bir bakıyorsun lamba parlıyor ya da sönüyor. Bazen odalarda kullanılıyor. Normal ampul kullanması gerekiyor. Dimer diyorlar. Dimmer diye yazılıyor. Yani o da ayarlanabilir. Böyle işte lamba yerine şurada bir yuvarlak var. Döndürüyorsun. Odadaki lamba işte daha çok parlıyor ya da tam tersi. Orada direnci arttırırsan akım azalıyor. Lamba parlaklığı azalıyor ya da tam tersi diyebilirsin. Ama biz sorularda karşına böyle geleceğiz. Bak şimdi buradan elektrik akımı giriyor, buradan çıkıyor. Burası boş, bağlı değil herhangi bir yere. Böyle geldim ve gittim. Şimdi burada muhatap olduğumuz direnç budur. Ben buna R1 diyorum. Şimdi sen bunu atıyorum kafadan buraya sürgüyü buraya getirirsen o zaman ne olacak? Biz böyle geleceğiz, buradan çıkacağız. Bak o zaman direnç artmış oluyor R2. Direnç artarsa sonuçta ona bağlı olarak akım azalacaktır. Ohm yasasını kullanıyoruz. V eşittir I çarpı R. Reostat'ın yani çalışma mantığı da bu. Şimdi tabii tekrar tekrar söylüyorum. Bakın 2015'te çekilmiş hocam. 2016 ya elektrik akımda değişen bir şey yok arkadaşım. Konularda değişen bir şey yok. Sadece belli başlı başlıklar çıktı. Onlar da çok küçük küçük böyle sizi çok zorlayan, öğretmeni zorlayan başlıklar. Onu zaten gördüğün anda tanırsın.
Ben elektrik akımıyla alakalı olarak neden aynı şeyi bir daha çekeyim? Çok güzel videolar var. Bak ben burada tamamını anlatmıyorum. Dikkat edin. O videoları mutlaka izleyin derim ben. Elektrik akımı videolarını bulun. Ampermetre ile voltmetre. Bunlar bizim ölçü aletlerimiz. Şimdi burada ne isteniyor bizden? Ona dikkat edelim. Şimdi ölçü aletleri devrede yokken devre nasıl çalışıyorsa ölçü aletleri devreye konulduğunda da öyle çalışılması istenir. Yani orada sanki o yokmuş gibi. Şimdi ampermetre burada yokken ben sadece direnç üzerinden akımı döndürüyorsam ampermetreyi buraya koyduğumda yani ampermetrenin bu işe engel olmaması lazım. Yani direncinin çok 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 küçük olduğu ampermetreler. Hadi gerçek hayata uygun söyledim. Ama biz teorik olarak ihmal ediyoruz, sıfır kabul ediyoruz. Ve seri bağlanıyor. Neden? Su sayacı gibi. Yol üzerinde duracaksın ki yani o yoldan geçen hani su miktarını ölçesin. Burada da elektrik akımını ölçüyorsun. İç direncinin sıfır olduğunu hadi teorik olarak diyoruz. Sakın ola unutmayın. Tamam mı? Bu normalde böyle komik komik şeyler yapıyorlar ya, böyle yapıyor. Tepesine ampermetre bağlarsam ne oluyor? ÖSYM sordu. Sen şimdi bunun iç direnci sıfır, tamam mı? <laughs> Neden dirençten geçeyim? Sıfır olan yerden geçerim. O zaman ne oluyor? Bu kısa devre oluyor mesela. Böyle sorular vardı ya. Voltmetre. Voltmetre paralel bağlanır. Voltmetre bağlı bulunduğu noktalar arasında harcanan enerjiyi ölçer arkadaşlar. Onun için paralel. Buradan bilgiyi alır, tamam mı? Sallıyorum. Buradan 50 okudu. İşte atıyorum ben şu anda, tamam mı? Ya gerçi bu devrede 0 diyelim, hadi 0. O zaman ben burada 50 harcıyorum der. Fark etmez. Mesela başka bir örnek. Burada 20 olsun. 50 bilgisi geldi. Burada da 20 bilgisi geldi. Aradaki farkı, potansiyel farkı ölçer. 30 okur mesela gibi. Paralel bağlanır. İç direnci çok büyük olmak zorundadır. Teorik olarak da sonsuz olmak zorundadır. Çünkü akım buraya geldiği zaman voltmetre burada yokken paşa paşa dirençten geçmek zorundaydı. Şimdi sen burayı voltmetreyi koyunca voltmetrenin üzerinden kaçmaya çalışmamalı. Yani onun için de iç direncini çok çok büyük yapıyoruz. Teorik olarak sonsuz diyoruz. Ha, yol üzerine voltmetre koyarsan ne olur? Hadi bunu boş verdim. Geldi buradan hop voltmetre. Ne oldu? Akım geçirmez. Ama bak şöyle de çalışmıyor ha. Dikkat edin. Buradan geçti böyle akım. Lamba bu. Yandı lamba. Voltmetreye gel. Geçemedik. Öyle değil. Sen buraya voltmetreyi baştan koyarsan zaten kimse kıpırdamaz. Bu eleman çalışmaz. Yani devre patlamış oluyor. Yani patlamış derken çalışmamış oluyor. Ona da dikkat. Bunu ÖSYM sordu. Yanlış bağlarsak ne olur gibisinden. Şimdi evet, bütün kitaplarda yüzyıllardır bulunan şey burada da var. Yani biz de tekrar gözden geçirmek anlamında inceliyoruz. Dirençleri seri ve paralel olarak bağlıyoruz.
Burada tek bir kablo üzerine konulmuş farklı farklı dirençler var. Şimdi buradaki işte dirençler bu devrede bir akım belirliyorlar. Biz bunu ana kol akımı diyoruz. Burada kaçış yok zaten. I1, I2, I3 hepsi birbirine eşit olmak zorunda. Ben bundan geçtim. Sonra buna ay enerjim kalmadı, az geçeyim, çok geçeyim, direnci büyükmüş az diyemezsin yani. Yolda kalan akımı ne yapacağız yani? Başta neyse bütün kablodan, yani tek bir kablo var. Geçen akım aynı olmak zorunda. Dolayısıyla ne olacaktır? Seride, seri bağlı devre elemanlarında kesinlikle yani sonuçta akımlar eşittir. Bunu aklınızda tutun. Ha, V1, V2, V3 ne? V1 dediğiniz şey sonuçta R1 direnci üzerinde harcanan enerjidir. I çarpı R1'dir. Direncin ne olduğuna bağlı olarak enerji harcarsın. Harcadığın enerjileri uzatmayayım. Diyelim ki topladık. Voltmetrede okunan değerler toplandı. O da nedir? Üreticinin verdiği enerjiye eşit olmak zorundadır. Onun için seride voltajlar toplanır. İşte eşdeğer direnci de uzatmıyorum. Yani sonuçta bunu ortaokuldan beri peşinizde. Eşdeğer direnci bulmak için de bunları topluyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Geldim paralele. Evet, burada bir kez daha söyleyelim. Alakasız bir şekilde olacak ama evlerimizde alternatif akım diye, bu doğru akım arkadaşlar. Değeri sabit olan akım. Evlerimizde alternatif akım kullanılıyor ama şöyle bir güzelliği var. Evimizdeki tüm tesisat, çok özür dileyerek bir yudum su içiyorum. Evimizdeki tüm tesisat paraleldir. Bunu söylemek istiyorum. Evlerimizde kullandığımız tesisat paraleldir. Çünkü her yerde V'nin aynı olmasını isteriz. Nasıl oluyor bu? Şimdi sen buraya K ve L harflerini verdin ya. L, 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 önüme kimse çıkmadığı sürece L diyeceğim. Buradan geldim K, K, K. Bir bakıyorum herkes K, L arasında. Üreteç de K, L arasında. O zaman hepsi paralel lafı buradan geliyor. Bu çok önemlidir. Zaten seri ya da paralel olsun fark etmez. Eşit olanları aklınızda tutun. Diğerleri kendiliğinden gelecektir. Şimdi burada da eşdeğer direnci 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1, 1 bölü R2, 1 bölü R3 diye yani tutuyoruz. O da buradan geliyor ispatı. Bunların yerine işte V bölü R koyuyoruz, tamam mı? V'leri aynı, R yerine R1, burada R2, R3. O paydada olma muhabbeti oradan. Şimdi eşdeğer direnç böyle bulunuyor da tabii ki burada yöntemler de var. Yani mesela iki tane varsa, sadece ve sadece iki tane direnç paralelse çarpımları bölü toplamları diyerek onların eşdeğerini bulabiliyorsun. Bunları zaten ben daha önce çektiğim elektrik videolarında çok detaylı anlattım. Ya da hepsi birbirinin aynısı. Eşdeğer direnç nedir? Bir tanesini alıyorum, zaten aynı ya. Kaç tane böyle paralel bağladıysan o sayıya bölüyorsun. Mesela 3 tane diyelim ki R var. O zaman R bölü 3 bunların eşdeğer direnci oluyor. Bunu yazmana gerek kalmıyor. Devam edeyim.
Tabii ki dirençlerin bağlanması olduğu gibi üreteçlerin de bağlanması söz konusu. Daha önce çektiğim üreteçlerin bağlanması ile ilgili videoda ben iç dirençleri de dikkate almıştım. Gerçek dünyada çünkü iç direncin sıfır olması söz konusu değil. Ama biz buralarda bunların iç dirençlerini hayal dünyasında yaşadığımız için sıfır kabul ediyoruz. Tamam mı? Şimdi tabii bilerek bir tanesini de ters yaptım. Şekillerde bu aldatıcıdır. Yani lütfen tek tek bakın yani üreteçlere kimin ne tarafı olduğuna bir bakın. Şimdi bunlar bu ikisi E1 ve E2 bu tarafa yani akım göndermek istiyorlar. Bu da bu tarafa göndermek istiyor. Biz de diyoruz ki iyi olan kazansın. Yani sola doğru gitmek isteyenlerde 40 var. Bu tarafta kardeşimiz 25 ile yapacak bir şey yok. Elektrik akımının yönü belli oldu. Artısı o tarafa bakan bir tane üreteç çizersin. O zaman 40, 25 burada 15 volt var dersin. Ona göre de devreyle takılırsın. Onu bir söyleyelim. Burada size farklı şekilde değerler gelebilir. Zıt bağlama, ters bağlama olabilir. Aslında bu bir bağlama türü değil, hata yani. Kimse enerjiyi düşürmek için bir şeyi ters bağlamaz. Neyse. Paralelde ama öyle bir şeyle karşılaşmayacaksın. İç dirençleri sıfır. Hepsinin değerleri aynı olacak. Bunu neden vurguluyorum? Hepsi aynı tarafa bakacak. Hepsi aynı yere aynı şekilde enerji göndermek isteyecek. Sen de bunlara diyeceksin ki K, K, K. Efendim burası da L, L, L. O zaman paralel bağlı olanlarda voltaj, yani sonuçta potansiyel fark aynı kalacaktır. Yine epsilon yazarsın. Çünkü eskiden Kirchhoff diye bir başlık daha vardı. Daha detaylı inceleniyordu elektrik akımı. Eskilerde var videosu. Onu izlemek isteyen izler ama şu anda 10. sınıf olan arkadaşlarıma tavsiye etmiyorum ben. Belki 12. sınıf arkadaşlarıma biraz bu konuda derinlik katması anlamında izleyebilirler derim. Yani orada o zaman bunları farklı yönlerde bağlayabiliyorlardı. Artık öyle bir şey yok arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Hepsi paralelde aynı yöne bakacak. Hepsi birbirinin aynısı olacak. Nefis. Şimdi klasik bir yaklaşım, yani bir söz. Pilden geçen akım arkadaşlar ne kadar az olursa pilin ömrü ya da tükenme süresi dediğimiz kavramda o kadar çok olur. O kadar uzun süre dayanır. Bu tabi pilden çekilen elektriksel güçle alakalı. Bu detayda kaldırıldığı için ancak bu kadar söyleyebiliyorum. Onların detayları var arkadaşlar. Eski videoları izleyin ya, ben bu konuda derinlik kazanmak istiyorum. İddialıyım. Hani çıkan çıkan minik detayları ben söylüyorum işte böyle. Bu elektrik enerjisi ve elektriksel güç. Eskiden neler neler olurdu. Nerede o eski? <laughs> Onun gibi oldu şimdi. Neyse. Ya burada tabii artık sadece lamba parlaklığı tadında geliyor. Onu da unutmayalım. Lamba parlaklığı soruları geliyor. Aslında elektriksel güç dediğimiz başlık oluyor. Şimdi elektrik enerjisi ne? Günlük hayatta kullanılan, hani mesela banyolarımızda yani kullanıyorsanız elektrikli termosifon var. Ya da mutfakta kettle var. Yani net. Ondan sonra fırınların içerisinde böyle özel dirençler var. Çamaşır makinesinin, bulaşık makinesinin içindeki su nasıl ısınıyor?
Yani orada bir özel bir direnç var. Yani sonuçta belli bir akım geçirildiği zaman oradaki su ısınmaya başlıyor. Yani sonuçta ben dirençten akım geçirirsem buradan ısı olarak açığa çıkan bir enerjiden bahsedebiliriz. İşte bu açığa çıkan elektrik enerjisi aslında ısı enerjisidir. Şimdi biz eskiden ne dedik? Birim yükün direncin bir ucundan diğer ucuna geçmesi halinde, yani harcadığın enerji iki nokta arasındaki potansiyel farktır. Peki ben T saniye beklersem, T saniye bekledim, oradan Q kadar yük geçti. O zaman ne kadar enerji harcarım? O zaman çarpı Q dersin. Tekrar ediyorum, birim yükün direncin bir ucundan diğer ucuna geçmesi halinde harcanan elektrik enerjisi o iki nokta arasındaki potansiyel farktır. Voltmetre ile ölçtüğünüz değerdir. Ama atıyorum kafadan siz 3 dakika beklediniz. Burada dakikayı 3 diye alamazsın. Yani saniyeye çevirmek zorundasın. 3 çarpı 60'tan hani değerini yazmak zorundasın. Bizim için zaman birimi saniye. Tekrar söylüyorum. Şimdi o zaman diyelim ki T saniye bekledin. Oradan da Q kadar yük geçti. O zaman çarpı Q kadar enerji harcarsın. Şunu da unutmayalım. Akım şiddetini Q bölü T demiştik. O zaman burası ne oldu? V çarpı I çarpı T oldu. Böyle bir şey geldi. Ben burada istersem V yerine IR koyduğumda bak nasıl değişiyor olay. I kare R T lafı buradan gelir. Devlet kitabında yok mu ne yazık ki bilmiyorum var mı ya da anlattılar mı bunu? Küt diye yazdığını sanki hatırlıyorum da şimdi yani nasıl diyeyim, bok atmayalım, ayıp etmeyelim yani. Evet, durum bu. Ya da devam edeyim ben. Şurayı başa alıyorum. V dursun. I yerine V bölü R koyalım. Keyfin bilir. Ne oldu? V kare çarpı T bölü R şeklinde de ısı olarak açığa çıkan enerjiyi bulursun. Genelde bunu hatırlar vatandaş ama hepsinin temelinde şuradaki mantık yatar. Peki geldik elektriksel güce. Şimdi burada elektriksel güçle eskiden bunun soruları oluyordu işte böyle kitaplarda hala vardır. Bu suyun içine daldırılan dirençler falan filan, bunlar işte ne kadar sıcaklık değişimi olur falan. Artık yok bunlar, devlet kitabında göremiyoruz. Yani neyse. Yani bakın derim eski videolara, ben bakmanızı tavsiye ediyorum. Elektriksel güç. Birim zamanda yani yapılan iş. Burada şimdi öyle desem olmuyor. Birim zamanda aktarılan enerji, elektrik enerjisi. Birim zamanda ısı olarak açığa çıkan enerji. O zaman ben buradan takılıyorum. V, I, T bölü T dedim mi çat gitti. V çarpı I yazıyorsun. Ya da I kare R, T böyle yapıyorsun. Bunlar gitti. Efendim I kare R yazıyorsun. Uzatmayayım. Bunu T'ye böldüğünde işte V kare bölü R yazıyorsun. Biz şununla şuna odaklanacağız birazdan. Neden? Çünkü lamba parlaklığı sorularımız var bizim. Lamba parlaklığında lamba parlaklığı diye bağıra bağıra söyleyebilir.
Elektriksel güçleri karşılaştırın diyebilir. Birim zamanda açığa çıkan elektrik enerjisi diyebilir. Hepsi aynı şeydir. Yani gücü de P harfiyle gösteriyorsak işte V çarpı I diyebilirsin. I kare yazabilirsem R diyebilirsin. V kare bölü R diyebilirsin. Ama biz lamba parlaklığında hem V'yi hem I'yi bulmak istemeyiz. Neden? Yani özdeş lambalarla çalışılıyorsa R'ler aynıdır. İ'si çok olanın parlaklığı çoktur. V'si çok olanın parlaklığı çoktur deriz. Karşılaştırma tadında. Ama kare olduğunu unutmayın. Yani ona da dikkat. Hani akım iki katına çıkarsa karesinden dolayı parlaklık yani 4 katına çıkar. O zaman lamba parlaklığı V, lamba parlaklığı I ile doğru orantılıdır ama bunun özdeş lambalar için olduğunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Lütfen arkadaşım elektrik akımının yani videolarına, tarihine bakmaksızın git o videolara bak. Lamba parlaklığı ile ilgili orada çok özel yöntemler var. Alttaki yorumlardan ne olduğunu anlarsın. Burada ben konuyu hatırlatmak için yeni bir video çektim sana. Umarım beğenmişsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum artık. Yani bakalım, umarım fayda göreceğiz. Yorumlarda göreceğiz. Ne istiyorsunuz? Başka hangi konulardan bahsedelim? Lütfen yorumlara yazınız. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.